Kaan Yüzbaşı geliyor.
Beyler. Beyler dinleyin. Kötü haber, gemiyi elimizden kaçırdık. Operasyon iptal. İyi haber, adamların nerede olduğunu biliyoruz.
Biliyorsak çöküyoruz öyle mi komutanım?
Aynen öyle teğmenim, çöküyoruz. Bu doktor denen şerefsiz şu anda zevkinden dört köşe. Ama biz gideceğiz. O silahların hepsini o herifin kafasına geçireceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. on dakika sonra havalanıyoruz. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Beyler, bir şey daha.
Kaan, sana görevle ilgili bütün ayrıntıları ve emirleri verdim. Şimdi bu söyleyeceğim emirden çok bir rica.
Emredin komutanım.
Bu görev neresinden baksan tam bir bela. Senden rica ediyorum. Hiçbir askerimizin kılına bile zarar gelmesin. Eğer böyle bir şey olursa kendimi asla affetmem. Senden tek isteğim bu.
Canım pahasına komutanım.
Kılıcınız keskin olsun evlat.
Sağ olun komutanım.